Oğlum gittiniz mi? Yok. Gidemediler de. Sen kimsin lan? Ben? ben İsmail Karagül. Bak şimdi koçum. Eğer oğlunla karını sağ salim bırakalım istiyorsan... ...hemen havaalanından çıkıp doğru buraya geliyorsun. Neredesiniz? Bak orada iki adam göreceksin. Onlar seni getirecek. Oğlum ver bana çabuk. Oğlum ver çabuk. Poyraz neredesin? Bizi dün gece yoldan çevirdiler. Çok korkuyoruz. Begüm tamam korkmayın. Korkmayın geliyorum ben. Ha bu arada Ayşe Ayşegül'e bir şey çaktırma pişman olursun. Hadi birader. Gidiyoruz. oğlumdan da ısladınız Birader uzatma. Gidince salacağız. Bana ne yapacaksınız? İsmail abi Bahri babanın hatırını kırmaz. Öldüreceksiniz ya. Yani. Biraz öyle. Oğlum içeride mi? İçeride. Merak etme. Sağ Salacağız zaten. Bizim çoluk çocukla işimiz olmaz. Biz hainin peşindeyiz. Gir içeri. bir kaçırılmadığımız kalmıştı. Sayende onu da yaşadık. Tamam sakin olun bırakacaklar. İyi misin oğlum? İyi misin? Değil tabii ki. Dün geceden beri buradayız. Ödümüz patladı. <laughs> Bana bak geldim bak. Baba geldi buradayım tamam mı? Korkma sakın. Baba sen burada kötü bir şey yapmayacaklar değil mi? Yok Kötü bir şey yok. O amcalar birazcık kızmışlar bana. Biz şimdi konuşacağız, aramızda halledeceğiz. Değil mi amca sen? Tabii tabii. Siz gidebilirsiniz. Bakın korkma tamam mı? Hadi Sinan, hadi yavrum. Başımıza bir şey gelmeden hemen gidelim. yapmayacaklar değil mi babamı? Hayır canım, hayır. Duydun ya bir şey olmayacak. yürü kızım, hadi, hadi. Oysa Bahri Baba ne çok seviyordu seni. Yazık ettin kendine. Bakın bir beni dinleyin. Sizin bilmediğiniz bir şeyler var. Bahri Baba hapisten çıkabilir. Nasıl? Ben polis falan değilim. Değilmişim yani. Değilmişim. Ben de bilmiyordum, yeni öğrendim. Bu soruşturma yasal değil. Ha. Sadece hüküm giymeleri lazım. Birazcık beklememiz lazım sonra hepsini çıkartacağım ben, hepsini. Bak bu Eras kardeş. Sen şu yalancı çobanın hikayesini biliyorsun değil mi? Hani sonunda bütün doğruyu anlatmış da kimse inanmamış ona. Bakın söylediklerimin her kelimesi doğru, yemin ediyorum. Ne yazık ki doğru. Tabii tabii. Doğrudur. Sakın kafasına. lan Çabuk arabayı getir. <laughs> lan ne oluyor lan? Adil Bey, Poyraz hedefinde. Ne yapmam istersiniz? Peki efendim. Hepsi manyak bunların. Hepsi manyak bunların ya.